Kalabalık bir ortamdasınızdır ama herkesin bilmesini istemediğiniz bir şey vardır. En yakın arkadaşlarınıza söylersiniz onu. Sonra onlar ortamda pat diye ağzından kaçırırlar. Kaş göz yaparsın, çaktırmamaya çalışırsın falan. Onlar bir de sıçar üstüne sıvarlar. İşte o zaman aferin size diyesim geliyor.
Gebereceğim, gebereceğim. Ah, çok güzel oldu. Aferin sana. Çok güzel.
Oh be, kendime geldim.
Birkaç sene önce gazetede okuduğum bir haberdi bu. Bir fabrikada üç arkadaş birleşiyorlar, arkadaşlarının çayına çiş karıştırıyorlar. Bu sinirli beyefendi de bu üç arkadaşını pompalı tüfekle öldürüyor. Çok güzel. Oh, aferin size.
Aferin sana.
Yakın çevrenizde arkadaşınız vardır. Sınavlara falan beraber çalışıyorsunuzdur. Hatta eminim o sizden daha az çalışıyordur. Ama gel gör ki sınavdan yüksek alan üniversiteye giden de odur. Sonra dersin aferin size.
O insana inandın, güvendin. Bu arkadaşın da olabilir, hoşlandığın bir kız da olabilir. Eşin, dostun, bir şeyin yani. Sonra seni yarı yolda bırakıyor. Bu lafı hak ediyorsun işte. Aferin sana.
Hani sizin inatla yapma dediğiniz bir şey vardır. Yapma, kötü sonuçlanacak dediğiniz bir şey. Karşı taraftakiler de onu yapar. En içten odur.
Aferin.
Ben şunu da belirteyim. Askeriyede çalma yoktur, yer değiştirme vardır diyen zihniyet size de aferin.